Değerli dava arkadaşlarım, Recep Bey'in bu tehdidinin yansımasının hemen ertesi günü tesirini gördük. Biliyorsunuz İstanbul İl Başkanlığımıza silahlı bir saldırı yapıldı. Devlet ciddiyeti olan bir iktidar böyle bir durumda sizce ne yapar? Konunun araştırılması için hemen harekete geçer, değil mi? Peki Recep Bey ve arkadaşları ne yaptı? Bize kızdılar. Kamera, kamera önüne geçip laf attılar. Sosyal medyadan hakaret ettiler. Neymiş efendim? İnşaat bekçisi bir kardeşimiz hırsız kovalıyormuş. Hırsızları kaçırmak için de havaya ateş etmiş. Bir şarjör, iki şarjör boşaltmış. Stresleri gitmiş. Ne hikmetse kurşunlar gelmiş, İYİ Parti'yi vurmuş. Benim fotoğrafımı yirmi santim sekmiş. Yani fotoğrafı vuramamış ama yirmi santim ilerisini vurmuş. Bakın siz şu işe. Allah'tan il binamız Kabataş'ta değil. Bilmeyenler için söyleyeyim. İstanbul İl Başkanlığımız sanılanın aksine havada değil yerde. Üzgünüm, gökyüzünde değil, bildiğiniz yerde. Üstelik ateş edilen yer ile binamız arasında belediyenin reklam panoları ile koskoca bir E beş karayolu var. Yani binamızın girişi E beşin altında kaldığı için ateş edilen yerden bina girişinin vurulma ihtimali gerek fizik gerek de geometri kurallarına göre imkansız. Yani ya ifade yanlış ya da bu bekçi kardeşimiz bir aksiyon filmine özenmiş olacak, mermiye falso vermiş ve olağanüstü bir nişancılık sergileyerek yanlışlıkla binamızı vurmuş. Ya, ya, ayrıca iddiaya göre bu bekçi kardeşimiz hırsızlığı engellemek için defalarca ateş etmiş. Ya. Ama ne hikmetse bu kadar ciddi bir hadiseyi şirketteki üstlerine bildirmemiş, tutanak tutmamış, polise haber de vermemiş. Hatta bunları yapmadığı gibi üstüne de sanki hırsızlık hadisesi normal bir olaymış gibi hırsızlara ateş etmek de bu Teksaslı kardeşimizin günlük rutiniymiş gibi gitmiş evine bir güzel yatmış, uyumuş. Ya. Hollywood prodüksiyonlarına taş çıkartacak bu fantastik açıklamanın sonunda ise Recep Bey çıkmış, benden özür bekliyormuş. Çünkü kendisi çok kırılmış. Yufka kalpli ya. Nazik bir arkadaş ya. Ya.
Ya duyguları incinmiş, rencide olmuş. Vah vah, yazık ki ne yazık. Recep Bey, utanmasan mermiye saldırdı diye parti binamızı tutuklayacaksın be. Bir de senden özür dileyeceğim öyle mi? Hadi oradan be, hadi. Çok beklersin. Sakın unutma. Sakın unutma. Biz bugünlere öyle kolay gelmedik. Biz buralara çiçek bahçelerinden geçerek de gelmedik. Biz bu yola iki bin on beş yılında koltuk sevdası uğruna her türlü hukuki ve vicdani ilkeyi hiçe sayan, sırtını ve aklını tek adama teslim eden bir anlayışa karşı mücadele etmek için çıktık. Başımıza gelmedik kalmadı. Biz bu yolda iki bin on yedi referandumu ile getirilmek istenen ucube bir tek adam sistemine en gür sesimizle hayır diyerek yürüdük. Çiçek bahçelerinden değil, mayın tarlalarından geçtik. İYİ Partimizin kutlu güneşinin etrafında buluştuk. Cümle aleme meydan okuduk. Demirden dağları bile eriten kadim bir ateşin etrafında buluştuk. O günlerden bugünlere hiçbir hesaba, hiçbir pazarlığa girmeden bu kürsüden milletimizin sesi olduk, vicdanı olduk. Arkadaşlarım mecliste, milletvekili arkadaşlarım mecliste milletimizin sesi ve vicdanı oldu. Haksızlıkla mücadele ettik. Esarete itiraz ettik. Prangalara isyan ettik. Çünkü biz hürriyete inandık. Çünkü biz adalete inandık. Çünkü biz hakka inandık, hakikate inandık. Çünkü biz cumhuriyete inandık. Şunu aklına iyice yaz. Biz yalnız bu millete hizmet edenleriz. Biz yalnız bu millete hesap verenleriz. Biz yalnız bu millete boyun eğenleriz. Çünkü bizim için en büyük ülkü millet ülküsü. Millet olma ülküsüdür. Mutlu fertlerin içinde, müreffeh bir vatanın içinde sıradan bir nefer olma ülküsüdür. Allah nasip ederse on beş Mayıs'ın şafağında da kutlu ülkümüzü icraat ile taçlandıracağız. Milletin mührünü, milletin hakkı namına kazanacağız. Milletin iradesini yeniden hakim kılacağız. Çünkü bizim için o kutlu şafak milletin yüzündeki tebessümdür. Gölgeden kurtarılmış umuttur. İstibdattan kurtulmuş büyük Türk milletidir. Bugün üstümüzde parlayan güneş bu mübarek haberin müjdesidir. Karanlığa dur diyen, hilale yıldız katıp geceyi kendine gün edendir.
İşte İYİ Parti budur. Ve İYİ Parti Türk milletinin gecesine ışık olmak, hilaline yıldız olmak için vardır. Çünkü biz bu yola çıkarken milletin yarınları dışında hiçbir yarını düşünmedik. Milletin şafağından başka hiçbir şafak bilmedik. Milletin yarınları gün olsun, mevsimler her daim bahar olsun demek dışında hiçbir temen-, temenni gütmedik. Yeri geldi tehdit edildik. Yeri geldi hakaret işittik. Yeri geldi baskı gördük. Türlü iftiraların, karalamaların, vicdansızlıkların hedefi olduk. Varsın olsun dedik. Çünkü biz inandığımızı bildik ve bildiğimize inandık. Çünkü biz sırtımızı yaslayabileceğimiz tek yere yaslandık. Çünkü biz sadece ve sadece ona güvendik, ona sığındık. O yer sönmeden tüten en son ocağımız, milli misakımız, al bayrağımızdır. Ahlakla yürüyen, ahlakla yürüyen, ahlakla yürüyen imanımızdır. Şükürden ayırmadığımız adalet aşkımızdır. Bizden gayrı ben demeye tövbe etmiş öksüz Türklüğümüzdür. Çıktığımız bu yol milletimizden ve toprağımızdan başka bir menzile varamazdı. Tıpkı bizi Ergenekon'dan çıkartıp dünya sahnesine asil ve şerefli bir üye olarak kaydeden şanlı destan gibi. Biz de öylesine başımız dik yürüdük. Biz de aynı kutlu yolda yürüdük. Biz de o mukaddes toprağa bastık. Bir heybetli bozkurdun ayak izinden feyz, bir çift mavi gözünün ışığından ilham aldık. Ve ve bugün ve bugün biz yine aynı yolun başındayız. Bu meclisten yine aynı yola çıkacağız. Belki en zor ama aynı zamanda en büyük keşfe çıkacağız. En büyük fethe çıkacağız. Çünkü milletin sinesini fethedeceğiz. İYİ Parti'nin cesur neferleri. Rabbime şükürler olsun. Ne mutlu bize ki bugün Kürşad'ın gür sesiyle Tanrı Dağı'ndan iniyoruz. Türk milletini hapseden o seddi yıkmaya geliyoruz. Zulüm seddini, yalan seddini, küfür seddini parçalamaya geliyoruz. Milletin ayağına vurulmuş prangayı söküp atmaya geliyoruz. El ele, omuz omuza tarih yazmaya geliyoruz. Soruyorum sizlere, bunca engeli aştıktan sonra şimdi bizi bu, <laughs> bu kurşun mu bize dur diyecek?